Evet arkadaşlar, doğru gördünüz. Minecraft'ı otuz bir saniyede bitiriyoruz. Fazlası yok. Azı olabilir yani. otuz bir saniyeden daha kısa sürede baş bitirebiliriz. Güveniyorum ben bize. Ama biz farklı bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Oyunu bitirmekle kalmayacağız. Bütün başarımları da kazanacağız. Sadece otuz bir saniye içinde. Sıfır clickbait yahu. Ne clickbait? <laughs> Ne clickbait yahu. Evet, sayacımız başlasın. Şimdi arkadaşlar, önce oyunu bitirmemiz için ne gerekiyor? Yani end portal bulmamız gerekiyor değil mi? Onun için... Heh, bulduk bir tane arkadaşlar. Çok basit oldu. Bu ne? Allah, ne oluyor arkadaşlar? Bütün başarımları kazandık bir anda, ne oldu? Evet arkadaşlar, nereye geldik biz böyle? Evet arkadaşlar, ejderhayı öldürüp hemen kısa bir süre bir oyunu bitirmemiz gerekiyor. Evet. Evet, nerede o ejderha? Evet. Evet, ejderhayı vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar kollarım nerede? Ah! Arkadaşlar gördüğünüz gibi ejderhayı öldürmeye çalışıyoruz. Bunu kodumun ejderhası. <clears throat> Evet arkadaşlar, otuz bir saniyeden daha kısa bir süre bitireceğiz galiba. Evet arkadaşlar. Bir rekor kıracağız arkadaşlar. otuz bir saniyede bu oyunu bitiriyoruz ya. otuz bir saniyede ya. Var mı lan başka bir şey? Evet arkadaşlar, Türkiye'nin gururu olmaktan gurur duyuyorum ben de. Amına kodumun ejderhası. Evet arkadaşlar. Başaracağız arkadaşlar, başaracağız. Başaracağız. Amına koyayım arkadaşlar, bu ne? Evet arkadaşlar, az kaldı, az kaldı, başaracağız, başaracağız. Hmm, arkadaşlar. Hmm, mamma mia arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az kaldı. Evet, bir tane vurduk. otuz bir saniyede Minecraft'ı mı bitirdik biz? Oha! Oh arkadaşlar. Ah! Oha! Arkadaşlar ne yaptık? otuz bir saniyede Minecraft'ı mı bitirdik biz? Arkadaşlar bu videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani arkadaşlar basitti. Benim için fazla basitti. Bu kadar basit bir oyun olmaması gerekiyordu aslında arkadaşlar Minecraft'ın. Ben Minecraft'ı daha bir zor bir oyun sanıyordum. Ve biz ne yaptık arkadaşlar? Türkiye'nin gururu olduk ve Minecraft'ı otuz bir saniyede bitirdik. Hatta daha kısa sürede. Evet arkadaşlar, M L G vuruşu geliyor. Evet. Evet geliyor. Geliyor. Öldüreceğim birini.
Oh, oh hey, <laughs> I'm just about to go to bed. I know we couldn't Skype tonight, but that's alright. Good night, girl. I'll see you tomorrow.